Adana yaz mevsiminin en zorlu geçtiği illerden biri. Çocuklar ve gençler serinlemek için kent genelinde yaygın olan sulama kanallarına giriyor ve her yıl çok sayıda kişi hayatını kaybediyor. Seyhan Belediyesi ölümlerin önüne geçmek için bazı bölgelere havuz kurdu. Okul bahçelerinde hizmet veren portatif havuzlarda çocuklar hem yüzme eğitimi alıyor hem de güvenli şekilde serinliyor.
Her yıl onlarca kişi sulama kanallarında hayatını kaybediyor. Adana Seyhan Belediyesi de bunun önüne geçmek için okul bahçelerine portatif havuz kurdu.
50 derece aşkın sıcakta çocukları tutmak mümkün olmuyor. DSİ'nin kalanlarına yüzmeye giriyorlar serinlemek için. Bu da hem çok sağlıksız bir su, hani onun ötesinde yüzlerce boğulma olayı oluyor.
Havuzlar genellikle dezavantajlı bölgelere ve kanallara yakın olan okulların bahçelerine yapılıyor ve çocuklar burada hem yüzmeyi öğreniyor hem de güvenli bir şekilde serinliyorlar.
Kanallarda mesela geçen sene bir abim öldü. Abimin arkadaşı öldü. Onun yerine buraya gelip yüzebilirlerdi. Burada eğlenebilirlerdi işte.
Neler yapıyorsunuz burada?
Yüzüyoruz. Bir sürü arkadaşımız yüzme öğrendi bilmeyen.
Çocuklar uzman antrenörler eşliğinde keyifli vakit geçiriyor.